Seninle şarkı söylemeyi çok özlemişim biliyor musun? Sanki çok uzun yıllar geçmiş gibi aradan.
Ben de çok özlemişim. Ama çok uzun zaman ara verdik. Bir daha böyle yapmayalım.
Yapmayalım sevgilim. Yapmayalım güzel sevgilim. Sen iste, ben yedi yirmi dört şarkı söylerim seninle. Hatta dur bakayım. Senin isteyip de benim yapamayacağım hiçbir şey yok ha. Yani sen istesen ben her şeyi yaparım herhalde.
Nasıl yani?
Yani ne bileyim. Bu sabah biraz düşündüm de. Hani Aybike belki benimle takılmasını istemiyormuş ya. Mesela sen benden öyle bir şey istesen ne yapardım diye düşündüm.
Ben senden asla böyle bir şey yapmanı istemem Doruk.
Biliyorum güzel sevgilim. Çok iyi biliyorum. Senin böyle saçma sapan şeyler isteyecek biri olmadığını çok iyi biliyorum ben. Çünkü sen bu dünyadaki en iyi sevgilisin. Hatta dur bakayım ya. Ben bunu yazayım, yarın sana bunun ödülünü versinler. Aynen. Ben bunu not alayım, bekle.